8. haftanın en heyecanlı karşılaşmasıydı. Trabzon 2-0 kazandı ve ligde Beşiktaş'ın önüne geçti. Her şey bu kadardı ama holiganlar için bu sınırlar yetersizdi. Olay olmazsa, kan akmazsa onlar için futbolun ne zevki kalırdı ki? Onlar da öyle düşündü. Önce tribün sataşmalarıyla başladılar işe. Trabzonlular Beşiktaş taraftarlarının tezahüratına taşla yanıt verdi. Taşı çek, taşı! Taşı çek, taşı! Polis bir yandan Trabzonluları dışarı çıkarırken sakin olmaları için de Beşiktaşlıları iknaya çalıştı. Olmayınca kısa bir süre copuna davrandı. Bu arada kışkırtıcılar sadece holiganlardan ibaret değildi. Bakın Beşiktaşlı İbrahim Trabzon seyircisini böyle selamlıyor. Sanki çorbada tuzum olsun diyor. Saha içi olayları bitiyor. Beşiktaşlılar çıkıyor ve otobüslerine biniyor. Ara sokaktan fırlayan bir iki Trabzonlu otobüse taş atınca da intifadayı aratmayan sahnelerin perdesi açılıyor. Beşiktaş taraftarları belli ki kavgaya hazırlıklı gelmiş. Pek çoğunun elinde pala ve döner bıçakları var. Maçtan önce otobüse saklanan silahlar artık kılıflarından çıktı bir kere. Çevik kuvvetin zamanında müdahalesiyle palalı bu saldırgan yakalandı. Ama gaflet de burada başladı. Öldürücü bir alette etrafa saldıran bu holigan gözaltına alınacağına serbest bırakıldı ve yürüyerek tekrar otobüsüne döndü.
Otobüs içindeki taraftarlar öfke doluydu. Öfkenin gücü de eldeki palalara akıyordu. Dakikalar süren bu olaylar sırasında sorulmayan bir soru var. Trabzon polisi ne yapıyordu? Yanıt kısa. Hiçbir şey. Polise takviye güç gelmedi. Sorumluluk sayıları onu ancak bulan asayiş ekibine bırakıldı. Öyle ki Beşiktaş taraftarlarının otobüsünün kapısını bile kapatamadılar. Böyle olunca da bir başka kavganın önü kesilemedi. Elinde palasıyla Trabzonluların bulunduğu kahvehaneyi dağıtan bu genç dışarı çıktı ve tekrar aracına bindi. Polis sadece izledi. Geride iş yerinin kırık camları kaldı ve Beşiktaş taraftarı bir genç haykırdı. Çarşı grubu, yani Beşiktaş Çarşısı. İstanbul'da maça giden herkes bilir ki çarşı grubu tehlikelidir. Kavgaya hazırdır. Giyilen montlara çarşı yazılır. Bir holigan rütbesi gibi. Çarşı grubu da Trabzonlu holiganlarla karşılaşırsa işte bunlar olur.
Çarşıyız lan. Dakika. Gel, gel. Tamam gel. Tamam bir şey yok hadi.
Ve dün gece intifadayı aratmayan sahnelerden arta kalan sorular. Dün bu palalarla, döner bıçaklarıyla insanlar hayatını kaybetse bunun hesabını kim verecekti? Mesela polis elinde palayla yakaladığı bu taraftarı gözaltına almadı, serbest bıraktı. Ya bu holigan daha sonra cinayet işlese suçlu kim olacaktı? Beşiktaş yönetimi emniyete Trabzon'a gelecek taraftarlar hakkında bilgi vermiş miydi? Polis dün gece kavgaya karışan hiçbir Trabzonluyu gözaltına aldı mı? Beşiktaş yönetimi İbrahim'e ceza verecek mi? Tüm bu sorular önemli çünkü Beşiktaş'ın çarşamba günü Leeds United'la maçı var. 180 İngiliz İstanbul'a geliyor ve bu maçtan 3 gün önce taraftarlarının ellerinde palalarla olaylara karışması Beşiktaş'ı zora sokuyor.
Sayın